Neden burada yatıyorsun? Timur seni odasından def etti, öyle değil mi?
Hayır. Ben kendim geldim.
Hmm. Burnundan da kıl aldırmıyor.
Bana bir soru sordun, ben de cevap verdim yenge. Ama haklısın, cevabım seni mutlu edecek türden değildi.
Haddini bil yoksa sen...
Sen zahmet etme. Kayınbiraderin bunu denedi zaten. Anladığım kadarıyla bu evde kaldığım sürece zaman zaman senden ve kayınbiraderinden tokat yemek zorundayım. Sonuçta benim gibi biri siz elit insanlarla yaşayacaksa eğer buna katlanmaya mecburdur.
Bunu duyduğuma sevindim. Aferin sana. Hoşlanmadığım tek şey benimle tartışacak kadar ileri gitmen.
Evet, Nesrin teyzemin evinde en azından kendime bir öz saygım vardı. Ama burada bundan da oldum. Ben kahvaltı hazırlayayım.
Ona her gün mutfağa girmek zorunda olmadığını anlatıyorum. Şehnaz var, mutfakla o ilgilenir. Sen bırak, odana git, dinlen biraz, ben Şehnaz'ı hallettiririm. Hadi git. Dinlen biraz. Hadi. Derdin ne senin Timur? Ne oluyor böyle? Felak'ı odandan çıkardın değil mi? Bu hoş değil. O senin karın. Bu yaptığın yanlış. Doğru olanı yap, tamam mı? Kahvaltı yapacak mısın? Bırak telefonu da kahvaltını yap.
Tamam tamam yapıyorum. Felak, Timur'a haber ver, o da sofraya gelsin.
Timur şirkete gitti.
Şirkete mi gitti? Kahvaltı yapmadan mı? Neden?
Anlaşılan karısıyla yine kavga etmiş.
Şu hale bak. Neredeyse her gün aynı şey. Gün geçmiyor ki Timur işe kahvaltısını yapmadan gitsin. Kaderde bunu da görmek varmış. Ben biliyorum. Bana yüzük alması hoşuna gitmedi. Bu yüzden tartıştılar sanırım. Bırak şu telefonu, çayını iç, soğutacaksın.
Hmm. Yani bana Sonya'yı beğendiğini mi söylüyorsun?
Evet. Onu sen de beğendin anne.
Asım, karar vermek için biraz aceleci davranmıyor musun?
Onunla birkaç kez konuştum. Gerçekten aklı başında biri. Belki de aradığım kız odur anne.
Hmm. Zubi için de aynı şeyleri hissediyordun.
Evet, o da iyi bir kız. Yetenekli, çalışkan. Ama Sonya değil.
Ne demek bu?
Demek istediğim, Sonya'nın tarzı bir başka. Bir kere son derece modern, ayrıca çok güzel. Anne, onunla ilgili söyleyecek çok şey var. Zubi onunla kıyaslanamaz bile.
Çekinme, söyle bana. Parlak bir şey gördün diye aklın başından gitti. Ama Asım, gördüğün her parlak şey altın değildir.
Bu tür özlü sözler her zaman doğru çıkmıyor anne. Sen söyle, Sonya'da eksik gördüğün ne senin?
Sonya'yı daha sonra konuşuruz. Ben sadece acele etmenin doğru olmadığını söylüyorum. Sen önce işlerini yoluna koymaya bak. Bu yolda birçok Sonya ile karşılaşacaksın. Her Sonya için böyle yoldan çıkacak mısın?
Öyle bir şey yok anne.
Ee, işe geç kalmasan iyi olur. Erken gitmek her zaman en iyisidir.
Hoşça kal.
Güle güle.
Efendim, bu, bu bunlar benim için mi? Ben gözlerime inanamıyorum.
Özür dilerim Sonya, o gün olanlar beni çok utandırdı. Belki böyle telafi edebilirim diye düşündüm.
Yanlış anlamayın ama telafi için bu biraz pahalı bir yol değil mi?
Birinin yüzünde mutluluğu görmek istiyorsan değil. O zaman bu her şeye değer. Bunları sana şirkette de verebilirdim aslında. Ama içime sinmedi. Bu doğru olmaz dedim. Bu yüzden seni yemeğe getirdim.
Gerçekten efendim, siz çok nazik birisiniz. Kinza abla gerçekten çok şanslı. Hayatında sizin gibi iyi kalpli bir adam olduğu için. Yemin ederim sizin kadar iyisini hiç görmedim. Bence bir eşiniz daha yok.
Kinza pek senin gibi düşünmüyor ama. Benim beceriksiz, işe yaramaz biri olduğumu düşünüyor.
Hayır efendim, böyle düşündüğünü sanmam. O size düşkün biri. Evini, çocuklarını, Timur Bey'i çok seviyor.
Beni saymazsan dediğin doğru. Ben hariç herkesi çok sevdiğini biliyorum.
Hayır, bu doğru olamaz.
Her neyse, sen bana ne yemek istediğini söyle.
Aa, siz istediğinizi söyleyin.
Bakar mısınız?
Burada yaşamak için kendimi ezdirmeye devam mı etmeliyim? Her gün özür dileyip ağlayacak mıyım? Kinza yenge boşanma evrakını her zaman işleme koyabilir. Böyle yaşamaktansa ölmek çok daha iyi.
Felak, bana bir fincan çay yap, başım çok ağrıyor. Mutfaktaki işleri de Şehnaz'a bırak. Sen çocuklarla ilgilen.
Çocuklara bu seferlik Şehnaz baksın. Benim bir iş için dışarı çıkmam gerekiyor.
Delirdin mi sen? Neden bahsediyorsun?
Kötü bir şey demedim ki yenge.
Benimle inatlaşmaya kalkma. Seni buna pişman ederim.
Biliyorum.
Yüzüme karşı bana hayır diyorsun. Bu ne demek biliyor olmalısın.
Şehnaz'a çocuklara bakmasını söyle, ben dışarı çıkıyorum. Sana söyledim, bana el kaldırmaya cüret etme dedim. Aynını ben de yapabilirim. Karşında her emrini yerine getiren kayınbiraderin yok.
Felak nereye gittiğini söylemedi mi?
Hayır, bana bir şey söylemedi. Ben size söylemiştir sandım.
Bana da söylemedi. Benden izin de almadı. Gideli çok oldu, bu yüzden endişeliyim. Sen git, mutfak işlerini hallet.
Tamam.
Vay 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 vay. Ne oldu prenses hanım? O zengin kibrinden eser yok şimdi. Aklının başına gelmesi iki gün bile sürmedi demek. Sonunda kuyruğunu kıstırıp teyzene geri döndün. Bu fakir kadına. Öyle nankör birisin ki.
Sen benim annemin yerindesin. Böyle söyleme teyze.
Ya! Demek annen yerindeyim öyle mi? Bak sana yalvarıyorum. Bunu bir daha söyleme çünkü aslı astarı olmadığını biliyorum. O gün beni nasıl insan yerine koymadığını unuttun mu yoksa? Kinza'nın önünde bana ettiğin bütün o hakaretleri. Kibrin yüzünden bana bakmıyordun bile, göz göze bile gelmek istemiyordun, unuttun mu? Sen unuttun ama ben değil.
Ben seni her zaman annem olarak gördüm. Kabul etsen de etmesen de.
Kabul etmiyorum. Söyle, yine ne istiyorsun benden? Bana boşuna gelmiş olamazsın. Ben seni çocuklarımdan daha fazla düşündüm çünkü. Sana evlatlarıma verdiğimden fazlasını verdim. Seni yedirdim, seni içirdim.
Ama artık tövbeler olsun. Bundan sonra asla. Ben ki seni o zengin eve yerleştirdim. Ellerimle gelin ettim. Bunu hiç hak etmemene rağmen. Ama sen, sen bana bunları layık gördün öyle mi? Ne oldu yine? Seni kapının önüne koydular değil mi? Bu yüzden salya sümük buraya geldin. Teyze, teyze, teyze.
Henüz değil belki ama bunu yapacak. Canı istediği zaman. Teyze, o gün gelmeden buraya geri dönebilir miyim? Sana söz veriyorum. Hayatım boyunca sana iyi bakacağım. Hep sana hizmet edeceğim. Söz veriyorum.
Hadi oradan, bana hizmet edecekmiş. Bunu aklından bile geçirmeye kalkma, anladın mı beni? Artık ne bu evde sana bir yer var ne de benim kalbimde. Sana fazla bile tahammül ettim. Bir daha asla. Hem orada prensesler gibi yaşıyorsun. Teyzeni ne yapacaksın? Karnımızı zor doyuruyoruz burada. Senin de bize bir faydan olmaz. Ben seni yeterince koruyup kolladım. Ama bitti. Ey büyük Allah'ım. Senin yüzünden hapse bile düştüm. Nezarette o geceyi nasıl geçirdiğimi bilmiyorsun. Kabus gibiydi. Ama sen öyle nankörsün ki ne bana insaf ettin ne de utandın.
Ama teyze, bunda benim ne suçum var ki? Benim olanlardan haberim yoktu bile.
Evet, ona ne şüphe. Tabii ki bir şeyden haberin yoktu. Sanki haberin olsa bir şey değişecekti. Neticede acı çeken sen değilsin. Bütün sıkıntıları göğüsleyen benim ve çocuklarım. Olan zavallı oğlum oldu. Sürgüne gitmek zorunda kaldı. O yaban ellerde ne yapıyor kim bilir. Ama bu senin umrunda mı? Bak seni uyarıyorum. Bu eve adımını bile atmaya kalkma. Yoksa bacaklarını kırarım. O kadar. Bu sana son sözümdür.
A, teyze...
Yok artık teyze meyze. Teyzen öldü. Heh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.